Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise sizlere useradd komutuyla yani daha önce add user'la kullanıcı oluştururken bu kez useradd de kullanıp userdel ile silmeyi göstereceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Peki useradd komutu nedir arkadaşlar? Useradd komutu geçen dersimde söylediğim gibi daha basit kullanıcılar oluşturmak için yani böyle geçici kullanıcılar oluşturmak için kullanabileceğimiz bir komut türü. Tabii ki de add user'dan hani bir şey olarak farkı yok. Sadece kullanımı biraz daha spesifik, hani farklı. Diğeri gibi değil yani. Hadi şu an useradd komutunu arkadaşlar çalıştırdığımız zaman çok basit bir şekilde şöyle çalıştırabiliriz. Useradd direkt olarak useradd deyip örnek ne diyelim, Necati. Useradd Necati dediğiniz zaman arkadaşlar bunu super user'la olmanız gerekiyor. Useradd Necati dediğiniz zaman tıkladığınızda şu an benim şifrem istiyor ve gitti. Necati adı altında bir tane şu an şey oluşturdu. Peki buraya baktığımızda görebilecek miyiz? Göremeyeceğiz. Çünkü aslında çok simple oluşturduk. Buna herhangi bir directory vermedik. Yani senin bir kullanım alanın şu var bu demek. Sadece sen bir kullanıcısın dedik. Peki useradd komutunu çalıştırdığımız zaman useradd nasıl çalışır? Onun hakkında bir fikir vereyim size arkadaşlar. Cat'in altındaki etc'nin cat'teki etc'nin altındaki default buradaki useradd. Siz useradd komutunu direkt herhangi bir şekilde bir parametre vermeden çalıştırdığınızda useradd gidip buradaki parametrelere göre sizin kullanıcınızı oluşturur. Mesela hani şey olarak böyle shell'i bin sh'ı kullandığını görebiliyorsunuz. Grubu hani default olarak 100 alır. Eğer ki yoksa, varsa aşağı doğru iner. Mesela bakın direkt bunu alıyor ama biz herhangi bir şey vermediğimiz için şu an hiçbiri yok. Peki diğer şekil baktığımızda cat etc'nin altında tekrardan etc'nin altındaki login defense'e baktığınızda arkadaşlar bu ise oluşturduğunuz kullanıcıların password'ünü ayarlamaya, password'ünün zamanını, uzunluğunu, kısasını ayarlamaya yarıyor arkadaşlar. Yani çok detaylara inmeyeceğim ama mesela şöyle en basitinden şurada maksimum ve minimum şeklinde ayarlamalar yapabilirsiniz. Hani araştırmak isteyen kişiler bunun içine baksın, sadece bilginiz olsun diye gösteriyorum. Daha sonra arkadaşlar hadi siz buradaki şöyle söyleyeyim. Diyelim biz az önce Necati oluşturduk. Necati oluşturduğunuz zaman arkadaşlar useradd gider ve de şuradaki etc'nin altındaki pass, şunu cat'le göstereyim hani açıyormuş gibi. Passwd file'ın altına ve de aynı yerdeki şöyle göstereyim ya da cd etc'nin içine girelim.
TC'nin altına gidelim. Şurada bir açalım. Şurada açtığımız zaman arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu komuta yani şuraya, şuraya, şuraya ve de passwd'de grupta bir de bunun direkt shadow olanı var. Buralara bir şeyler yazar. Peki buralara yazdığı şeyler nedir? Mesela bir tanesini açalım. Örnek. Cat deyip passwd'yi açalım arkadaşlar. Bakın passwd'yi açtığım zaman gördüğünüz gibi buraya Necati'yi eklemiş. Bunlar ise benim daha önce eklediklerim Mehmet, Ufuk, Kaan, Deneme, Necati diye. Şu an bunları eklediklerimi buradan görebiliyorsunuz. Peki şeyde ne var? Hani grupta ne var? Orayı açalım. Grubu açtığınız zaman ise Necati'nin olduğu grubu, oluşturduğu grubu gösteriyor arkadaşlar. Bakın mesela şurada Eda 1002 grubundayken bu grupta da Yavuz ve Ramazan varmış. Burada ise Necati'ye 10.013 grubunu oluşturmuş görebiliyorsunuz. Peki Shadow'da ne var arkadaşlar? Shadow'da ise burada permission denied istiyor, bakamazsın diyor. Çünkü bunun içinde mesela bakın şöyle şuradaki Necati'nin şu şeyini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir ünlem var. Peki bakın burada ünlem yok. Burada yok. Mesela bak Taner'de de ünlem var. Pardon, şurası ünlem var. Bu ünlem ise şu an Necati herhangi bir password'ünün olmadığını söylüyor. Yani biz eğer ki useradd oluşturduğunuz zaman password'ünü herhangi bir password vermedik. Şu an bunu verin diyor. Onu nasıl veririz arkadaşlar? Passwd direkt yazdığınız zaman kime? Necati'ye. Necati şurayı yine super user olalım. Passwd Necati dediğiniz zaman şu an bana bir şifre istiyor diyor. Şifreyi veriyorum şu an. Ve an itibariyle artık Necati'nin bir şifresi oldu. Şimdi tekrardan Shadow'un içine baktığımızda gördüğünüz gibi artık burada bir yani şeydeki bloklanmış, şey bir şifre var burada. Peki arkadaşlar, devam ettiğimiz zaman başka ne gösterebilirim diye düşünüyorum. Şu an hani oluşturduk. Tamam. Peki oluşturduğumuzu bir silelim. Sonra farklı şeyler oluşturup tekrar devam edelim. Silmek için ise sudo userdell komutunu kullanıyoruz. Kimi silmek istiyorsunuz? Necati'yi. Lakin bunu silerken rf şeklinde silelim arkadaşlar. Rf'in mantığı da şu, hani zorla ve de her şeyle beraber sil. Zaten şu an Necati'yi silerken bakın dediği gibi herhangi bir home'da bir şey bulamadığını ve de mailde herhangi bir şey bulamadığını söylüyor. Normalde bunları biz oluştursaydık bunları da silecekti. Hani silerken bu şekilde sildiğini de görmenizi istiyorum. Şimdi gerçekten bir tane şey oluşturalım. Şöyle şunları bir silelim, temizleyelim. Gerçekten bir tane kullanıcı nasıl oluşturduğunu görelim. Normalde nasıl oluşturulur. Ama hemen ondan önce bir useradd'in User add'in bir help'ini gelmesini istiyorum. Oradan nasıl olduğunu göstereceğim. User help'e girdiğiniz zaman arkadaşlar, birazdan kullanacaklarımız şuradaki parametreler, options'lardaki örnek day, home dir. Mesela az önce biz bunu vermedik. Home'un içinde new count diye bir tane oluştur dediğimiz zaman birazdan burada yazacağımız ismi bu parametre verip oluşturacağız. Daha sonra ise eksi m, yani create home, yeni bir tane oluştur directory, yani bu ikisini beraber kullanacağız. Daha sonra mesela G grubu oluştururken nerede? Mesela bir grup ID'si vereceğiniz zaman buradan oluşturabileceğiz. Olanlardan birini vereceğiz ya da gruplar vereceğiz. Mesela oluşturduğumuz kişi şu listedeki gruplara ait olsun şeklinde de verebileceğiz. Hani onun içine bakın password'ünü falan da verebiliyoruz. Bunun bir sistem kullanıcısı olarak oluşturusunu verebiliyoruz. Ya da expiry date, yani şu zamana kadar oluşsun, bundan sonra silinsin gibi komutlar, şey, bu user'lar da oluşturabileceğiz. Hadi şimdi bir tane tam olarak oluşturalım. Sudo dedim arkadaşlar. Eksi m, pardon, sudo useradd dedim. Daha sonra eksi m diyorum. Eksi değil. Hani önce oluştur şey yap, bir create et, create home, daha sonra directory ver. Directory'ne ne verelim? Home verelim. Adına ne diyelim? Adına deneme 1 diyelim. Deneme 1 adı altında bir tane şey oluştursun. Daha sonra bunun eksi u'sunu veriyorum arkadaşlar. Eksi yani unique unit'ini vereceğim yeni bir tane. Ne olsun bu mesela? 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde olsun. Bir de grup verelim. Grup 1001 grubu var mı hatırlamıyorum ama olmazsa zaten hata verecektir. 1001 grubunu verdim. Yani eksi SH'ını da verebiliriz. Bunu vermezseniz default olarak 1000 SH'ını alacaktır. Onu vermeyeceğim. Sonra tekrardan deneme bir adı altında da oluşmasını istedim. Çalıştırdım şu an arkadaşlar. Ve gitti. Bir tane oluşturdu. Oluşup oluşmadığını şöyle bir kontrol edelim. Home dizinin altına gidelim. Sonuçta home'da istemiştik. Şuraya ls all diyelim. Deneme 1'i şu an, pardon, deneme 1'i şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Deneme 1 adı altında Ali'ymiş aslında bunun <laughs> root şeyiyle. Normalde vermeseydim otomatik onun için bir tane grup oluşturacaktı. 1001 tamamen salladım yani. Sallamasyon bunu verdi arkadaşlar. Peki. Şimdi bunu oluşturduk. Bunu hani kontrolünü yapmak adına CD'de hani etc'nin altına gidip şurada örnek passwd'den bir bakalım. Burada gerçekten CD ile oraya gitmeyiz tabii ki de. Cat'in altında passwd'de var mı? Gördüğünüz gibi bakın deneme buraya gelmiş. User ID'si bu, grubu ise 1001. Peki 1001 grubu kime ait? Hadi ona bakalım. 1001 grubunun kime ait olduğuna bakmak için de cat'teki neyi çalıştıracaktık arkadaşlar? Grubu Grubu çalıştıralım. Bakalım 1001 normalde bizim Ali'ye ait olmasını bekliyorduk. Ali, bakın gördüğünüz gibi Ali grubuna ait olduğunu zaman buradan görebiliyorsunuz. Şu an burada Ali altında oluşmuş. Şu an şöyle devam edelim. Çünkü bakın şu an burada herhangi bir şekilde şey yok. Ne derler ona? Deneme 1 yok. Çünkü deneme 1 adı altında bir grup oluşturmadık. Peki şifre verilmiş mi? Onu da kontrol edelim. Hani Shadow'dan şifre verilmiş mi diye. Bir onu da kontrol edelim. Buna tam yetki istiyor. Bakın Shadow'da herhangi bir yetki oluşmamış. Hemen buna bir yetki verelim. Password'i de yine sudo olalım. Deneme 1'e bir şifre verelim. Verdiğimiz şifreyi şimdi kontrol edelim bakalım. Affedersiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu an burada bir şifre oluşturmuş. Zaten bunu da verdiğini görebiliyoruz. Peki her genel manada kullanımı böyle. Peki hani diğerlerini gösterelim. Hani useradd dediğimiz zaman tire tire help'ten şöyle mesela ileriye dönük bir tane oluşturalım. Mesela E'yi kullanalım. Peki E'yi kullanımı nasıl var? E'nin kullanımı da arkadaşlar oldukça basit. Sudo deyip useradd dedikten sonra E parametresini verip buraya hangi tarihe kadar olduğunu yazmanız yeterli. Mesela ben 2022'nin şu an 6. ayındayım. 6. ayının 26'sına kadar, bugün 25'i 26'sına kadar artık benim için Yeliz diye bir kullanıcı oluştur ve yarın onu sil diyeceğim. Şu an çalıştırdım arkadaşlar. Herhangi bir home directory, herhangi hiçbir şey vermedim. Sadece oluşturdum ve bunu yarın benim için silecektir yani ayın 26'sından itibaren. Eğer isterseniz hani oluşturacağınız kişiye, bakın mesela şuradaki R komutunu az önce gösterdim. Sistem yetkisini, sistem kullanıcısı yetkisini de vermek isterseniz buraya direkt R yazıp artık burası da benim için Ahmet 1 olsun deyip oluşturabilirsiniz. An itibariyle bu kardeşim de yani sistemin tüm şeylerini, accountlarının şeylerin hepsini almış olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığım zaman size göstermek istediğim bir şeyler var mı diye sormak istiyorum. Bir dahaki hani derslerimde kalsın. Bir dahaki derslerimde işte buradan bunları zaten daha önce sizlere anlatmıştım. Nasıl geçişler yapılır, kullanıcıların user'ı ve grupları nasıl değiştirilir diye. Bunların hepsini sizlere göstermiştim. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.